Hı. Solda adam var. Solda adam var.
Karşı evde mi?
Hı hı.
Okey.
İçerideyim.
İçeride misin? Geleyim mi?
Arkaya doğru, arkadan gelebilirsin.
Tamam bekle geleceğim. Nereden girdin Cenk? Metalden mi?
Üst kattan, üst kattan girdim. Etrafı trap kuruyorlar.
Evin içindesin değil mi sen?
Evet. Bir gitti. Karşıda.
Öldü.
Öldü.
Helal.
Çok güzel.
Girin abi içeri. Tuzaklıyorum. Bu arka sende.
Oku varmış lan bunun.
Tamam.
Şu adamı direkt yiyip şuraya cama double salıyorum. Çünkü adamlar gelebilir.
Bekle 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 salmayın. Sakın sakın salma.
Bende akbaba var.
Bunun lebeli var alacak varsa.
Yok.
Ne lan?
Orospu çocuğu bu kim?
Bunu nekrolamış.
Ananı sikeyim senin.
Oha! Gir gir içeri gir bak.
Aa.